Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimle birlikte top oynayacağız. Hadi başlayalım.
Evet. Ravza başla. Al. Başla Ravza.
Ve at giriyordu.
Vay Hafsa. Yine tuttu bak. Gol.
Ya hayır ya hayır ya. Anne ben bana. Tamam tamam. Hafta sayılmıyor. Ben haftadan sonra ben atacağım tekrar. Bana at işte.
Yo. Vay Hafsa'ya bak ya.
Sıra.
El el el. Hafsa el yok.
Hafta sıra bende.
Ha Hafsa el yok. El yapmıyoruz. Ya Hafsa ne yapıyor?
Sıra bende.
<laughs> Oğlum sıra yok ya, vursun işte birisi. Ya kazma ya. Kazma harbi kazma, kürek meşale. Ya küçültme lan. Zaten küçücük. Ya Ravza kale geçsin atarım he. Oha. O üstüne vuruyorum he bir de. Plastik top diye yapamıyorum. Bir de kamerayı tutuyorum. iki sıfır. Hadi gel bilerek yiyeceğim, hadi gel. Vay nasıl attı ya? Ya nasıl attı ya? Olamaz ya.
Bir de ayağının altından geçti.
O bir de beşik atmış, helal.
Ben sana atacağım diye söz verdim.
Bak plastik top diye yapamayayım diyorum.
Dileğim kabul oldu.
<laughs> Tamam iki tane yedim, şimdi atayım on tane beş tane. Ama kamera... Ya Hafsa ne yapıyorsun ya? Hafsa ne yapıyorsun? Çık oradan.
Atamazsın. Atamazsın.
Dur. Ayarlayayım kamerayı, ona göre atıyorum. Oo güzel tuttu lan.
Atamayacağım dedim, ayağımı kurtarırım işte. Tam atıyorduk, hemen ayağımı şimdi yaptım.
Bir tane daha mı yesem?
Ya!
Gol.
Hayır geçmedi.
Ya doksana girdi ya.
Hayır üstten geçti.
doksana girdi. Ya ver şu topu.
Peki topu alalım.
Tam tam attı attı. Mızıkçılık yapıyor. Ya arkadaşlar şundan asılmak istiyor şu. Bak şundan asılıp teleferik yap diyor. Kopacağım sana, başıma dert açacağım ya. Bak boklu diyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok ayıp. Kazma zaten Ravza ile kazma. Ravza kazma. Kazma kazma.
Atamazsın. Biliyorum ben seni. Atamayacağını.
Ya. Rezil olduk ya. Karizma gitti.
Ben dedim ama bilekliği hep
Neyse ben birazcık güzel vurayım. Plase mülese atayım da. on dakika maç. Süre on dakika oldu mu bitiyor.
geçmedi.
Harbi mi?
Evet bak nereye geçti? Buradan geçmedi, şu yanından böyle geçti.
Tamam.
Hadi izlersin videoda.
Ya tamam.
Hayır ya.
Evet baba.
Bak hayır. Bak çok yakınlaştın, hayır.
Yo, istediğim kadar yakınlaşırım.
Yok.
<laughs>
Ya ama yeter haksızlık.
E sen de yaklaş. Plastik topla uzaktan vuramıyorum. Allah'a gidiyor. Allah.
Gelmeyeceksin artık.
Alırım.
Hayır.
Aldım.
Ama abi.
Ya ne ya?
Ben seninden olmadım.
Ya ne alaka, futbol kurallarında var böyle bir şey.
Oynamıyorum.
Şımarma.
Oynamıyorum.
Ya oğlum. Futbol kurallarında öyle bir şey var. Ben alabiliyorum senden top. Sen de benden alabiliyorsun. Öyle gelirsen alırım. Atamıyorsun zaten.
Atarım atarım.
İki tane bilerek iki tane bilerek yedim diye.
Sen atamıyorsun.
Atamıyorum, atamıyorum. Atamıyorum. Tutamıyorum.
Sen ne oldu olay? Karşım kaybolmuş da nelermiş?
Ne?
Karşım kaybolmuş.
Kaybolmuş.
Ya kaybolmuş.
Kaybolmuş.
Şimdi her şey
Öyle konuşuyorum.
Telefonu düzgün tut.
Ya kazma ya, kazma kazma. Hayır. Oh. Hayır ya, direkten döndü. Kurtardım diyor. Direkten <laughs> döndü.
Biz arkadaşlar taraftan bir oyun oynamıştık. Onu da
<laughs> O çok iyiydi ya.
bitirdin mi?
Hı.
Ya!
Ya yine ya.
Hadi yüzde yüzüm lan. Hadi.
Ya Hafsa yapma. Top oynuyoruz burada, git diğer yerde yap. Hafsa dayak istiyorsun ha. E bir dakika.
Sana.
Evet arkadaşlar. Bu sorun da çözüldü.
Vuramazsın ya. Vuramazsın. Vuramazsın.
Ya ballı ya.
Hayır. Hayır.
Lan gol gol.
Hayır.
Ya gol ya içeriden.
Hayır girmedi. Ayağımı çarptı, ayağımı çarptı.
Ha içeriden vara gidiyoruz arkadaşlar, var.
Bak böyle attığın ayağımı çarptı geri çıktı.
Neredeydi?
Bak buradaydı ayağım. Sen attığın böyle geri girdi.
Nasıl ya? Ya şuradaydın lan.
Evet videoda izlersin. Hayır videoda izlersin.
Videoda izleyeceğiz, ona göre kararını vereceğiz. Maçın skorunu, evet.
Yorumlara yazın arkadaşlar. İki kere oldu. Ben gösterdim. Yani görüyor. Yok atamazsın.
Simon Banza. Banza bekledi.
Yok.
Simon Banza.
Yok atamazsın.
Simon Banza. <laughs>
Orada ben yapamazsın.
Oğlum alsana. Al. Al. <laughs> Gol.
Vermem topu. Kimseye vermem.
Ee, arkadaşlar biraz daha bekleyelim.
Yok.
Vuruyorum.
Arkadaşlar ben seni istiyorum.
Ya Hafsa tamam oynarsın, çık.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Top sende miydi? Ya bendeydi galiba. Tamam hadi sen başla.
Ben öyle. Yani
<laughs> Ya kazma ya.
ayağım ayağıma çarptı ya. Ayağım ayağıma çarpınca arkadaşlar atamıyorum ben.
Ya ben... Ravza son bir dakika. Son bir dakikan kaldı.
Hayır hayır.
Ve ben beş iki yeniyorum. Ha atamadı. Helal. Bir de bilerek dokunmadım ha.
He, kazma. Kazma.
Hafsa nerede?
Orada.
Ağlıyor abi.
Onunla da oynayın hadi, ağlamasın.
Ya oyun korkuyor. Korkuyor. Ya geç oyna işte ama bitti ki. Ya hayır. Ya tele çarptı ya. Ya Hafsa.
Bu da benim.
E arkadaşlar bir mola daha.
Ya ay yine ayağım çarptı arkadaş.
Ya bahane ki. <laughs> Ay ayağım çarptı arkadaşlar. Evet Ravza maç bitti. Süre doldu. Süre doldu.
Görüşürüz.